Sınırın karşı tarafında Suriye'deki gelişmeleri aktarmaya devam ediyoruz. NTV ekibinden Osman Terkan ve kameraman Cüneyt Ali Horozal Suriye sınırında yayına hazır. Osman, nedir notların?
Erhan Yılmaz, şimdi HTŞ başta olmak üzere İdlibli muhaliflerin bölgede ilerleyişi devam ediyor ve bölge son yılların en yoğun çatışmalarına sahne oluyor 4 gündür. İdlib'den başlamışlardı operasyona muhalifler. Önce Halep kent merkezine ulaştılar. Az önce haberimize zaten detaylı bir şekilde izledik. Şu anda Halep kent merkezindeki kontrol tamamen muhaliflerin eline geçmiş durumda. Hatta devriye görevleri yapılıyor. Büyük caddelerde, büyük yollarda, meydanlarda sokağa çıkma yasağı var. Güvenlik gerekçesiyle bu önlemlerin devam ettiğini belirtelim. Tabii aynı zamanda yoğun çatışmalara da sahne oldu yine dün gece. Çünkü her ne kadar rejim kuvvetleri Halep'ten çekildiklerini duyursa da bölgede YPG'li, PKK'lı teröristlerin de varlığı söz konusu. Öyle ki dün Halep Uluslararası Havalimanı'nın kontrolü PKK, YPG'li teröristlerin eline geçmişti ama ardından muhaliflerin saldırısıyla havalimanı geri alındı. Aynı zamanda sanayi bölgeleri, polis karakolları, yine emniyet müdürlüğü binası, valilik binası, hastaneler, hatta cezaevleri şu anda muhaliflerin kontrolü altında. Oradaki alan hakimiyetlerini genişletmeye de devam ediyorlar. Tabii sadece Halep'le kısıtlı değil bu operasyon. Aynı zamanda 2015 yılından bu yana hüküm sürdükleri, muhaliflerin hüküm sürdüğü İdlib kent merkezinin dış çeperlerine doğru da bir genişleme sağlandı. Bu 4 günlük saldırı operasyon boyunca öyle ki güney bölgelerinde yine İdlib'in yine güneydoğu hattında yer alan önemli ilçeler, daha önceden rejim güçlerinin kontrolünde olan önemli ilçeler geri alındı. Maret El Numan bunlardan biriydi. En büyük ilçesi İdlib'in. Burada kontrol sağlandı yıllar sonra tekrar. Serakip yine M5 ve M4 karayollarının kesişim noktası. Bu noktada yine hakimiyet muhaliflerin eline geçmiş durumda. Han Şeyhun bir diğer önemli ilçe. Han Şeyhun'da kontrol sağlandı ve sonrasında da yavaş yavaş muhaliflerin Hama'ya doğru ilerlediği bilgisi paylaşılmıştı ki gece saatlerinde bu ilerleyiş sürdü. Hama. Sonra Hama'da bazı noktalara ele geçirildi. Hedefte neresi var? Humus. Yani Şam'a çok yakın diyebileceğimiz bir şehir, sanayi şehri ki Suriye'nin en büyük, bildiğim kadarıyla 3. ya da 4.
Şehri stratejik bir önemi var. Zaten Şam'a da komşu, işte muhalifler şimdi Hama'nın ardından Humus'a ilerleme gibi bir hedeflerinin olduğunu belirtti. Tabii bu ilerleyiş sırasında Beşar Esad'dan da ard arda açıklamalar geldi ki Beşar Esad tüm bölgeleri geri almak için yakında saldıracağız şeklinde bir ifade kullandı. Şimdi bu saldırıyı da dostlarımızın yardımıyla gerçekleştireceğiz dedi ki dostlardan aslında kastedilen müttefikler başta Rusya. Rusya'nın zaten uzun yıllardır bölgede askeri varlığı var. Özellikle de hem İdlib'e yakın noktalarda, işte bahsettiğim Maret El Numan olsun, Serakip noktaları olsun, yine Halep'te, Suriye'nin kuzeyindeki Tel Rıfat gibi, Münbiç gibi kentlerde hem rejim güçleri hem İranlı milislerin desteğini alıyordu, Hizbullah'tan destek alıyordu Esad rejimi, aynı zamanda tabii ki en büyük desteği aldığı aktör de Rusya'ydı. Şimdi Rusya'dan bir destek sözü aldı dün Şam yönetimi, dediler ki Rusya bize destek verecek ki 72 saatte de 72 saat içinde de Rusya'dan gelecek takviye kuvvetlerin bölgeye ulaşması bekleniyor. Yine Golan Tepelerine yönlendirilen İranlı milisler vardı. Oradaki çatışmalar nedeniyle bölgeye gidenler vardı. Lübnan sınırına İsrail operasyonları sonrası gönderilen yine Hizbullah birlikleri vardı. Hepsinin bölgeye yeniden geri çağrıldığı belirtiliyor. Yani destek kuvvetlerde ilerleyen günlerde Halep'teki çatışmalara katılmak için Suriye'de olması bekleniyor. Tabii bu ne anlama geliyor? Sert, daha yoğun çatışmaların meydana gelebileceği anlamına geliyor. Yani bölgede hakimiyet şu an için her ne kadar muhaliflerin elinde olsa da önümüzdeki günlerde hakimiyet alanı değişebilir grupların. Çünkü yoğun çatışmalara gebe bir nokta. Şunu belirtelim. Şimdi muhaliflerin ilerleyişi hem İdlib'de devam ediyor dedik. İdlib'in artık eyaletin tamamı muhaliflerin kontrolüne geçmiş durumda. M5, M4 karayolunun kontrolü muhaliflerde. Halep kent merkezi düştü. Halep'te kontrol sağlandı. Yine güneye doğru ilerleyiş var dedik ama kuzeyde hareketlendi. Dün özellikle de kuzey neden önemli? Türkiye'ye sınıra çok yakın noktalar ki bunlardan biri Tel Rıfat, diğeri Münbiç. Bu iki nokta neden ön plana çıkıyor? Çünkü terör yatağı dediğimiz YPG'li, PKK'lı teröristlerin kontrolündeki iki nokta. Fırat'ın batısındaki iki noktada Türkiye'nin zaten yakın takibinde. Aynı zamanda Suriye Milli Ordusu'nun sık sık operasyon düzenlediği, aynı şekilde o bölgelerden yaklaşık Tel Rifat'ta 2000 kadar terörist olduğunu biliyoruz. Münbiç yine 2016 yılında Amerika'nın desteğiyle kontrolün sağlandığı, YPG'li, PKK'lı teröristlerin kontrol sağladığı bir nokta. Tel Rıfat yine Rusların desteğiyle kontrol sağlanan bir nokta ve yaklaşık 8 yıldır da o bölgeden terörden arındırılmış noktalara saldırılar var. Yani Afrin gibi, Azez gibi bu noktalara, Elbap gibi bu noktalara, aynı zamanda Türkiye-Suriye sınırındaki Türk birliklerine yönelik bazen tehdit oluşturan saldırılar yapılıyordu. İşte dün de Suriye Milli Ordusu'na bağlı birliklerin Tel Rifat'a bir operasyon düzenlediği bilgisi paylaşıldı ki sert yoğun çatışmalar yaşandığını biliyoruz. Öyle ki sınır hattından dahi o sesleri duyabiliyordunuz. Ve Rus jetleri havalandı. Rus jetleri de ilerleyen, Tel Rifat'a doğru ilerleyen Suriye Milli Ordusu'na bağlı mevzileri imha etmek için bir bombardıman düzenledi ve o bölgede de yine gece boyunca çatışmaların yaşandığını biliyoruz. Bugün yine bölge hareketli olacak. Tahminimiz bu yönde. Yani Tel Rıfat ve Münbiç cephesinde de hareketliliğin başladığını belirtelim. Şu an için Halep'te muhaliflerin kontrolü var. İdlib eyaleti tamamen şu anda muhaliflerin eline geçmiş durumda tüm ilçeleriyle birlikte. Hama'ya ilerleyiş var. Hama'da bazı noktalar ele geçirilmiş durumda. Hedefte Humus olduğu söyleniyor ama aynı zamanda Türkiye sınırına yakın noktalar Suriye'nin kuzeyindeki ki yıllardır Türkiye'nin oluşturmaya çalıştığı o 30 kilometrelik derinliğe sahip terörden arındırılmış koridoru içine kapsayan o noktalarda da hareketlilik başladı. Dün itibariyle Tel Rıfat dün hedefteydi. Tabii önümüzdeki günlerde belki de yine Münbiç'e de Suriye Milli Ordusu tarafından belki de bir operasyon düzenlenebilir. Böyle bir beklenti olduğunu belirtelim. Biz de bölgedeki gelişmeleri yakından takip ediyoruz Erhan Yılmaz.